Hadi. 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 Atı kalsın. Oh, oh. oh. <laughs> Sıla anar ya lan atı <açık> kalsın. Ama benim çok ya. Ya bu kadar. Hadi boş da. Tut. Gel gel de ha. Ver ver de buna. Defans ya da. Nino. Ne istiyorsun? Ha paranı. Siverek Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Kenan Karahan ben. Siverek'te ilçe, merkez ve kırsallarda yoğun bir kar yağışı nedeniyle sokak hayvanlarının üşümemesi ve telef olmaması adına başkanımızın talimatıyla bütün ekiplerimizle seferber, seferber olmuş durumdayız. Şu anda bütün hayvanları toplayıp Siverek Hayvan Barınağı'na götürmek üzere buradayız. Горько, горько, горько.